Selam arkadaşlar.
Aleyküm selam. Sivas'ın yiğidosu Sayın Mahsuni Toptaş.
Kodlama biz Türkiye'ye mal olduk.
<laughs>
<laughs> Yok Sivas.
Arkadaşlar hepinize kucak dolusu selamlar. Sivas mivas yok. Buradaki herkes yiğido.
Ülke.
Ülkece yiğidoyuz. Şimdi baba, önümüzde iki tane makine var. Civciv makinemiz, bir de kuluçka makinemiz. Sen bunların ikisine olmazsa olmaz diyorsun duyduğuma göre.
Aynen. Üçü.
Üçü bir arada.
Ha, böyle.
Üçü olmazsa olmaz. Bir de sen desek dördü olmazsa olmaz.
Yok ben olmasam olur da bunun üçü olmazsa olmaz.
Üretici olmazsa olmaz.
Hı hı.
Şimdi bir ana kucağı yapmışsın, tasarlamışsın. Bunu denedin, faydasını gördün. İnsanlar merak e, sardı, soruyorlar. Abi nasıl yaptınız, anlatır mısınız? E, nasıl bir süreç izlediniz? Hatta Çin bıldırcınları da çıktı. Onları da gösterelim.
Hı hı.
Nasıl bir çıkım aldık? Nasıl çok çıkım alıyoruz? Bunları da paylaşalım. İyi bir çıkım almanız için nasıl bir makineye ihtiyacınız var?
Bak evlat.
Yani dolu dolu.
Ha, şimdi
Yavrusundan makinesine, kafes yapımına her şey burada. Başla baba, top sende.
öyle hazırlıklı, savunmalı yok.
Doğal.
Neyse o.
Aynen öyle.
Eğrisiyle doğrusuyla yani. Şimdi nasipte bir şey var. O çıkıyor, tamam mı?
Tamam.
Oraya kadar takdir ilahi.
Hı hı.
Nasip ve öte köy yok diyoruz ya. Önemli olan ne biliyor musun? O çıkan hayvanları öldürmeden büyütmek. Ondan öncesi takdir ilahi, ondan sonrası kul kaderi. Kulun kendi elinde.
Evet.
Öldürmemesi gerekiyor. Öldürmese daha iyi olur. Büyütürse. Onun için bunlar da olmazsa olmaz. Bütün yılların incelemesini, bilgi birikimini biz tamamen hobici, keyif, keder, zevk için yapanlar için anlatıyoruz. Zaten diğer insanlar haliyle gereken araştırma yapıyordurlar yani.
Doğru.
Bizim grup hobici grup.
Şimdi ana kucağını nasıl yaptın baba? Bir anlatır mısın bana?
Ya şimdi havaların soğumasıyla büyük ısıtıcıyı ısıtamadık.
Hı hı.
Isıtsak da maliyetli oldu. Zaten hobi işi yapıyoruz. Küçük yapıyoruz. Küçük yapan için de bunlar olmazsa olmaz. Emek boşa gitmiyor. Hayvan telef olmuyor. Fatura fazla gelmiyor. Yani moralin bozulmuyor yani.
Şimdi bu bir saklama kabı, doğru mu?
Evet. Doğru.
Saklama kabının içinde iki tane lamba görüyorum.
Evet.
İçeriği ısıtması için.
Bunun çıkardığı yavrular buna sığıyor bir hafta on gün. Bir hafta on gün sonra da tehlike geçmiş oluyor.
Anladım.
Hayvan kendini kurtarıyor onu. Burada daha güzel muhafaza ediyorsun. on iki ay üretim yapabilirsin, büyütebilirsin.
Peki yanında bir tane rezidans ayarlayıcı var, ısı ayarlayıcı.
Hı hı.
Hatta ben fişe takayım. Nasıl çalıştığını da sizlere gösterelim arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi fişini takıyorum. Hadi ya Allah bismillah.
Evet.
Hatta şöyle de tutayım.
Fark etmez.
Elek ceyranı verdim.
Makineyi de vermen lazım.
Makineyi vermedi. Makineyi çalıştırayım mı? Ha, makineyi nasıl çalışıyor diye merak eden arkadaşlar var.
Çalıştırsın.
Makinenin de fişi burada. Makinenin fişini biraz yaklaştırsan baba makineyi.
Bir şey yok hareketin. Dur masayı çekmem lazım. O kadar kısa yapmışız ki. Cimri.
Ya. Makine çalıştı. Şu an on altı nokta beş içerinin ısısı. Tabii biz videoyu anlattıkça ısımız artacak. İçerisinde rezidans kablo var. Rezidans kablo içeriği ısıtmaya devam edecek. Şimdi on altı nokta altı oldu bile. sıfır nokta sıfır bir arttı.
Hı hı.
Burada ana kucağımız da çalışmaya başladı. Peki baba, bu ana kucağına iki tane lamba yapmanın sebebi ne?
Biri patlarsa biri yedekte olsun. Şimdi her ihtimale karşı küçük voltajlı ampuller, yani yirmi beşlik gibi.
Ne olur ne olmaz. Evet.
Bunu ısıtmak çok kolay oluyor.
Hı hı.
Evde de bakabiliyorsun bir hafta on gün.
Şu rezidansın görevini anlatır mısın baba?
Bak oğlum şimdi bu lambayı yükseltiyor.
He.
Tamam mı? Son ayar.
Anladım. Şu an son ayarda.
Şimdi günden güne bu ısıyı düşürmen lazım. Hava şartlarına göre ayarlaman lazım.
Doğru.
Ben buradan işi kontrol ediyorum.
He, şu anda en kısa mı geldin?
Ha.
Mesela şu an on günlük oldular.
Ha.
Bir tık çevir baba. dokuz günlük.
Aha.
sekiz günlük. İlk gün mesela böyle böyle arkadaşlar ayar verebiliyorsunuz.
Şimdi diyor ya kumanda bende.
He.
<laughs> Kontrol bende.
Aynen öyle. Ayarlı bir
Ya ha, bak kaç yaşında olursa olsun sadece
civciv büyütme olmuş. Isımız da on dokuz oldu bu arada.
beyler için değil, bayanlar için, çocuklar için, gençler için, orta yaş, yaşlılar için herkesin yapabileceği ekonomik, maddi, manevi bir set.
Doğru. Şu ikili.
Aha.
Bir de yumurtayı da koyduk mu süper üçlü mü diyoruz baba?
Aynen oğlum, biz millet olarak örf adetimizde hayvancılık baki.
Evet.
Olmadan olmaz. Ne olursak olalım hayvansız olmuyor bizim. Mevkimiz, konumuz ne olursa olsun konumuz yani.
Şu an çıkan Çin bıldırcınları var.
Evet.
Peki baba. Çin bıldırcını, hatta şu ışığı kapatalım mı? Bu biraz gözümüzü alıyor. Şöyle bakayım. Tamam, böyle biraz daha iyi. Şimdi Çin bıldırcınında normal yumurtalarda güzel bir verim alıyorsun. Güzel verim almanın yolları nelerdir? Dışarıdan bizi izleyen bir arkadaşımız nasıl güzel verim alır?
Bak oğlum ben burada ne yaşıyorsam var ya, birebir şimdi tekrarını yapıyorum, nakarat yani.
Hı hı.
Hayvan sayını doğru dürüst saymazsan, yerine göre uyarlamazsan oradan verim alamazsın.
Tamam.
Hayvan sayısı. Yani beş tane koyacağın yere tutar da sekiz on hayvanı korsan, sen müdahale etmezsen hayvan müdahale ediyor, birbirini öldürüyor.
Bir. Kural bir.
Kendi sayısını bulana kadar o ölüm devam ediyor maalesef.
İki.
İki.
Kuluçka makinesi.
Kuluçka makinesi.
Yani tam otomatik kuluçka makinesiyle, panelli kuluçka makinesiyle sakın ola sakın yarı otomatik, dışarıda nemi olan, otomatik olmayan, çevirmesi olmayan kuluçka makinesiyle bir tutulmaz.
El yapımı oğlum.
İki kuluçka, kuluçka makinesi dedik.
Elimizde mı? Hı hı.
Üç olarak da
Civciv büyütme.
civciv büyütme arkadaşlar. Çıkardığınızı saklamanız gerekiyor. Güzel bir şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor. Bu üçünü sağlarsanız yüzde doksanın üstü randıman alacaksınız.
Bak herkes bıldırcın yapsın diye bıldırcıncı olarak anlatıyoruz ama ördek, kaz, keklik, sülün buna benzer e, hayvanları büyüten arkadaşlar için de bu set gerekli.
Evet.
E, bu yani bizden almaları gerekmiyor. Bizim gibi yapsınlar. Anladın? Ya böyle doğruya giderler yani.
Doğru. Rezidansımız da ısıtmaya başladı. Şu anda yirmi dört nokta iki derece, üç derece oldu arkadaşlar. Bayağı da hızlı ısıtıyor.
Baban tutturdu bunu.
Evet.
İlk çıkımlarda <laughs> sonuçlar aldım.
Güzel maşallah.
Güzel.
Şimdi bir de bizim yavruların yanına gidelim. Bugün neler çıkmış? Onların ana kucağını nasıl yaptık? Bir de orayı gösterelim.
Ha bak bundan önceki parti on yedi günde çıktı.
Evet.
Bu yeni partim on beş günde çıktı. Havaların biraz düzelmesiyle.
Mevsimlerin değişmesi hemen yumurtaya çıkıma yansıdı.
Aha.
Hemen kuluçka makinemizde yirmi beş dereceleri gördü. otuz yedi nokta yedi'de kendisini sabitleyecek arkadaşlar.
Şimdi şurada bir şey anlatacağım.
Hı.
Şu kırmızı ışığımız yanıyor ya. Bu ısıtmaya devam ediyor. Bak yirmi beş üç oldu ya.
Evet.
Bu ısı. Bu elli dokuzda nem göstergemiz.
İçindeki nem.
Ha. Şimdi biz e, geldiğimizde otuz yedi nokta yediyi yakaladığında bu tık kaybolacak.
Anladım.
Isı düştü mü tekrar devreye girecek.
Anladım.
Isıyı kesti, ısıya bas başladı. Bu kadar olur oğlum.
Yani bir nevi beyin var.
üç kuruşa beş kuruşa da yani.
İçerideki ısıyı endeksliyor.
Keşke ben yıllar önce bunları bulabilseydim.
Doğru.
Mümkün değildi.
Ana kucağımız da çalışıyor.
Full.
Isıtmış mı? <laughs>
Tabii bu şey, bunların altına birer tane strafor koymayı da unutmasınlar.
Bir de ayak, zemine ayaklarını kaymamaları için bir, bir şey koyabilirsiniz arkadaşlar.
Aha. O her şeyi ben anlatmayayım canım. Biraz da onlar çalışsın üstünde.
Değil mi? Şimdi yavrulara geçiyoruz.
Hı hı. yirmi altı nokta beş oldu.
Şimdi biz civcivleri büyüttüğümüz ana kucağı, oda olarak artık ana kucağı, baba gel. Ana kucağı yaptığımız yere geldik. Buranın ısısı farklı. Burada hiç anaç bıldırcın olmaz arkadaşlar.
Anaç bıldırcının asidi bu hayvanları öldürür.
Evet.
Yakar.
Yani anacın yeri farklıdır. Örnek veriyorum, civciv büyütmelerin, civcivlerin yeri bizde farklıdır. Bu küçük bir odamız. Bu Cumuka'nın civciv büyütme kafesi arkadaşlar.
Bu da bizim kendi yaptığımız civciv büyütmemiz. Burada da gene rezidansımız var. Buradan ısıyı belirliyoruz.
Yerli ve milli. <laughs> Tamam.
Babamın ürünü arkadaşlar bu. Bir açsana baba. Hangi Çinler, Çin Çin dedik. Şuradan da pencereden de göster. Penceremiz çok kirlenmiş ama pencereyi diğer ki <laughs> diğer iki videoda temizleyelim.
Üretim hali olacak kardeşim.
Vay vay vay. Maşallah. Bunlar hep Çin mi baba? İçlerinde birkaç tane normal bıldırcın var.
Kıbrıs var.
Ya şunun rengi çok hoşuma gitti. Şuna baksana.
Çok farklı renkler var. Bak şu yatanı görüyor musun?
Bakayım. Oo. Şöyle yakınlaştırayım.
Ballı.
Kırmızı ya, baksana.
Ya söylüyorum evlat, Çin bıldırcında motivasyon var diyorum. kırk renktir.
Doğru doğru maşallah.
Aynısından aynısı çıkmaz. Çok mesela bizde hiç beyaz yoktu.
Doğru.
Ne oldu?
Ta anasının anasından babasının babasından alıyor arkadaşlar.
Bak bu çok güzel. Hayvanlar burada çok mutlu oluyor.
Bak mesela kapağı açtık. Hava soğudu, içerisi soğudu. Hemen lambamız devreye girdi.
Şimdi hayvanların keyfine bakıyor musun evlat? Çıt yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
beş yıldızlı otelde kalıyorlar gibiler. Baksana rahatla.
Şimdi e, dün bir arkadaşım aradı. Bir hafta geçmiş hayvanlar. Koca kuş olmuş. Her gün ölüyor diyor.
Aha. Evet.
Video atmış. Şimdi gazete sermiş. Aynı böyle yapmış.
Hı hı.
Ama hayvan tabanda.
Anladım.
Pisliğiyle iç içe, kendi pisliğini yiyor. Bu yavru olduğu için o da onun ölümüne neden oluyor.
Anladım.
Izgara yapacaksınız arkadaşlar. Pislik alta düşecek.
Maşallah.
Yani böyle olunca oluyor. Biz doğruyu böyle bulduk. Sizler de yapmak isterseniz bu şekilde yapın. Göreceksiniz emeğiniz zayi olmayacak. Boşa gitmeyecek. Psikolojiniz, moraliniz bozulmayacak. Bu hayvanı büyütebilirsek keyif alık, zevk alık arkadaşlar.
Doğru.
Öldürünce üzülüyoruz ve bana günah giriyor her şeyden önce. Biz Allah'a emanetik. Bunlar da bize emanet. Ağzı yok, dili yok. Ya yapma ya da yapan engel olma.
Doğru.
Ya çok zor değil. Anlatıyoruz. Eğer biz yapıyorsak siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de hangi yaşta olursan ol arkadaşım bu işi yapabilirsin.
Doğru.
Kendi ihtiyacını görür. Kendi zamanını öldürürsün, değerlendirirsin. Bu da insana haz veriyor, huzur veriyor. Göreceksiniz. Kendinizle barışırsınız. Moraliniz, huzurunuz yerine geliyor. Bıldırcın insanı tedavi ediyor arkadaşlar. Hele hele şu zamanda. Yani bir dünya kurduk, oyalanıyoruz. Dünya malı yalan. Var sen de oyalan diyor ya. Herkese selam olsun.
Eyvallah. Aleykümselam.